Arkadaşlar bugün yine bir video ile karşınızdayız. Bugün yine kuzenimle bağlandım değil mi?
Evet.
Gel hadi. Bu şu an onun evi. Evinin fotoğrafını çekeceğim. Kızmazsın değil mi?
Kızmam.
Tamam şöyle. Şöyle çiçekli.
Uyuyalım bence.
Çektim. Tamam sen evine git, ben de gidiyorum. Yağmur yağıyor arkadaşlar.
Uyuduk.
Uyuyorsun değil mi?
Evet.
Tamam uyuyormuş. Günaydın o zaman. Ben yemeğimi yiyeceğim biraz buradan. Savaş kursumu açayım bari bugün.
Aç.
Elmaslarım burada duruyor diye. Ok atma lan evime. Ok mu atıyorsun? Bu ne?
Aa, burada bir şey var.
Hı. Neyse.
Hadi savaş kursu.
Kapı çal.
Tamam. Dur.
Tamam gel gel, boş ver uğraşma. Gel. Gelsene. Ah! Sen niye geliyorsun? Gene yasak. Bu da oturmaya geliyor mal gibi. Neyse ilk önce bir şey almak istiyor mu? Bak be.
Hı?
Bir şey almak istiyor mu?
Evet.
Ne alacaksın? Bekle reklam girdi.
Kılınç.
Hemen hangisinde?
Büyülü.
Büyülü mü? Elmastan büyülü.
Sen benim var zaten istemem.
Ya alacaksın.
Tamam al, alacağım. Büyülü elmas kılınç.
Hemen. Benim yerim dolmuş, ondan alamadım. Kaç lira bakıyorum hemen. Lan! Gel hadi. Büyülü yirmi yedi elmas. Benimki de hızlı ya.
yirmi yedi elmas mı?
Hı hı.
Sandığa mı koyayım?
Var. Yok, evet.
Hangi sandığı?
Orada kasa var ya orada.
Bu mu?
Hı hı.
Hani ben kapıyı açtım ya.
Buraya buraya.
Hmm, tamam. Kaç elma?
Bana da atabilirsin yerde.
Kaç elmastı?
yirmi yedi elmas. Sen bana at, ben koyarım.
Tamam atıyorum.
At. Tamam.
Hemen dur. Ay ben daha çok. Geri kalanını sana veriyorum. Hı. Gel geri kalanını vereceğim. Borcun. Dur alayım. Al. Borcunu da verdim. Gel savaş öğreteceğim. İlk zırhını taktın değil mi?
Tamam. Taktım sırrımı.
Benim de takmam gerek ama. Neyse ben şuradan alayım kendi tarafımdan. Yok burada değil. Hı. Ya yerim dolu olduğundan alamıyorum. Neyse ben takmayayım o zaman, gel. İlk önce ok mu öğrenmek istiyorsun, savaş mı?
Savaş.
Tamam. Yumurtasını alayım.
Reklam giydi.
Bir şey olmaz.
Oklan saldırmak var mı?
Yok.
Tamam.
Sadece kılıç. Bir. Gel çizginin şurasına gel. Sana diyor. Reklam girdir. Hah. Gel. Hı. Biraz daha geriye git. Biraz daha geriye git. Neyse öldür.
Elif.
Hı.
Bu ne? Ben ne?
Işık o ışık. Işık.
Nasıl sık?
Ne diyorsun ya sen?
Aa bak, elimdeki şeyler kayboldu. Ben nasıl göreceğim?
Ha. Bir şey olmaz.
Elimde kıl.
Evet arkadaşlar, video bu kadar da aşağıdan beğenmeyi, destek olmayı unutmayın. Unutmayın bak. Duramıyorum.
Elif sen çok güzelsin.
Teşekkürler.